Eğlenelim Çamkoru'da, selam durun hep aşkta.
Şimdi sabahın erken saatlerinde tatlı uykularından uyanmış, yataklarını toplamış, bayrak töreninden önce yapmaları gereken sabah temizliğine başlamışlardı bile. Tören sonunda çocuklar bir dakika kendi düşünceleriyle baş başa bırakılır ve bir dilekte bulunmaları istenir. Her öbek ertesi gün için bir şeyler hazırlar. Çoğu zaman bu el işleri öteki öbeklerden saklı hazırlanır ve denetimde değerlendirilmesi için bir köşeye asılır. Kampta nasıl vakit geçirdiklerini birkaç örnekle gösterecekler. Ha, bu sürpriz tamamen çocukların kendi buluşu.
İyi akşamlar. Bugün 20 Haziran 1970 Çamkoru Yavrukurt Kampı'ndaki programımıza başlıyoruz.
Ve güneş batarken kamp ateşi başındaki şarkı ve oyunlarla kapanış. İyi akşamlar.
İlk olarak Yeşil Öbeğin hazırladığı bir yarışmayı seyredelim. Bitiş çizgisine bir adım kala dengeleri bozulup sandalyeden inmek zorunda kaldılar. Çamkoru'da çamlar altında oynanan bir silifke sallaması. O kadar keyiflendiler ki neşe içinde bağırışıyorlar. Biri öbekten ayrılıp yamaçlara tırmandı yakalanmamak için. Ama ayağa kayıp paldır küldür yuvarlandı yamaçtan. Hemen ilk yardım ekibini çağırdı. Ekiptekiler hemen iki kalın sopa alıp koştu. Sopaları birbirine paralel olarak tuttular. Sonra sırayla önce birinin sonra da ötekinin kazağını başından sıyırarak ters olarak sopalara geçirdiler. Böylece çarçabuk bir sedye hazırlanmış oldu. Her gün saat 5 oldu mu öbeklerin başkurdu içinde tereyağı ve reçel bulunan bir tepsiyle gelir ve kendi eliyle sürdüğü ekmekleri yavru kurtlarına dağıtır. Bu saatten sonra artık yavru kurtlar isterlerse formalarını çıkarıp başka bir şey giyebilirler. Her yavru kurdun bir görevi vardır. Kimi tabakları dağıtır, kimi çatalları, kimi bardakları dizer, kimi ekmek dağıtır.
Yediğimiz kan olsun. Yediğimiz kan olsun. Hepimize afiyet olsun.
Kampın son gecesi, kamp ateşi yakmak için büyük bir hazırlık vardır.
Etrafında hep beraber dans yapalım.
Yarın sabah otobüslere binip kamptan ayrılırken gelecek yıl tekrar buluşmak üzere ayrılırlar Çamkoru'dan. Gönül ister ki yurdun her yanında böyle çocuk kampları olsun.